Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi kolay kare motif yapımını anlatacağım. Dileyenler bu kare motifi sürekli tekrar ederek tek bir kareden de büyük bir battaniye elde edebilirler. Ya da küçük parçalar halinde ekleme yaparak da örtüler yapabilirler. Evet, ben anlatım yaparken koton bir iplik kullanıyorum. Tığ numarası olarak ise üç milim bir tığ kullanıyorum. Hadi modelimizin anlatımına geçelim. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Sihirli halkayla başlıyorum. Bir tane zincir yaptım. Şimdi ipimi şöyle tutarak elimi çıkartıyorum. Bu boşluğun içerisine on iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, bu şekilde on ikiyi tamamlıyorum. on iki tane olduktan sonra kısa ipimi çekip her iki ucu birleştirmek için şöyle önce orta boşluğu kapatıyorum ve başlangıçtaki ilk sık iğnemden şöyle kaydırmayla her iki ucu ekliyorum arkadaşlar. Burayı da olabildiğince çekip orta boşluğu kapatabilirsiniz. Olduğum noktada bir, iki, üç, dört tane zincir yapıyorum. Tığımın üzerine iki kere doladım ve yandaki ilk sık iğnemin üstüne batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Yani ikişer ikişer üç adımda çıkartıyorum. Tığıma yine iki kere doladım. Şimdi yanındakine üçlü trabzan yapıyorum. Zincirim dahil üç tane kabul ettim. Ee, şimdi dört tane zincir yapıyorum. Ve aşağıdaki sıradaki boşluğa, sık iğne boşluğuna batıyorum. Kaydırmayla buraya ekledim. Olduğum noktada dört zincir ve aynı işlemi tekrar ediyorum. dört tane bu şekilde grubumuz olmalı arkadaşlar.
Bu şekilde diğerlerinde de devam edelim. Evet, sona kadar geldim. Bu sonda da dört tane zincirimi yapıp artık başlangıçtaki yerime bu şekilde ekliyorum kaydırarak ve bir tane zincir yapıp burada artık ipimi kesip farklı rengime geçiş yapacağım. İpimizi hemen böyle bir düğüm atarak motifimizi yapmaya devam ediyoruz. Aslında bundan sonra bu ikinci sıranın tekrarını sürekli tekrar ederek istediğiniz boyuta gelene kadar motifler ya da tam bir kareden battaniye elde edebiliriz. Yapmış olduğumuz, olduğumuz buradaki dört tane zincirimizin şöyle ilkini batalım. Şöyle her iki ucunu da almak istiyorum. Daha sonra buradan kaydırarak eklememi yapıyorum. Olduğum noktada dört zincir yapıyorum. Sıkıştırdık. Şimdi şuradaki zincirleri kullanarak ikili pardon üçlü trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. dört zincir, üç tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde dört tane elde ettikten sonra yapmış olduğumuz buradaki zincirin tepe noktasına batıyoruz. Yine kaydırmayla eklememizi yaptık. Tekrar dört zincir. Şimdi trabzanların tepelerini kullanarak yine üç tane trabzanımı yaptım. Bakın şunu da bir kabul ediyorum. bir, iki, üç. Şimdi bu dördüncüyü de buraya inerken yapacağız. O yüzden burada zincir yapıyorum. dört zincirimi yaptım. Şu noktaya tekrar iniyorum. Kaydırmayla ekledim. Şöyle. Şimdi yine burada aynı işlemi yapıyorum. dört zincir ve tek tek zincirlere batarak üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Bakın bu şekilde. Yine eklememi yapıp aynen devam ediyorum. Aslında şu an aynı işlemi tekrar ediyorum. Fakat yeni başlayanlar olabilir. Zorlanmamaları adına burayı da göstereceğim arkadaşlar. Bu e, ikinci sıramızı tamamlayalım birlikte. Burada zincir yaparak iniyoruz. Daima dört zincir ve üçlü trabzanlarla tam bir tur dönüyoruz motifi.
Evet, yeni rengimi geçerken dediğim gibi ikinci sıranın sürekli tekrarını yapacağımız için arkadaşlar sadece başlangıcını göstererek bitirmek istiyorum motifimi. Daha sonra sizlere ilerletmiş halini de göstereceğim. Bakın şöyle herhangi bir köşe noktasından yine eklememi yaptım ve buradan yeni rengimi başlatıyorum. Sadece artma olacak. Zaten nasıl batacağınız artık kendiliğinden ortaya çıkıyor. Hiç zorlanmadan yapacaksınız eminim. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın buradan da ekliyoruz. Burada da bir sıra düz örüyoruz. Çünkü artma oluyor dediğim gibi. Bakın bu şekilde. Daha sonra buraya eklediğimizde dört zincirle başlayıp dört zincirle biterek yaptığımız kısma gelmiş olduk. Böylelikle dediğim gibi kendiliğinden artacak. İstediğiniz sıra sayısınca yapabilirsiniz. Dediğim gibi tek renk, pardon tek, şurada dört zincirimi de yapayım. Bu motifi sürekli tekrar ederek tek bir kareden kocaman bir bebek battaniyesi ya da bir örtü yapabilirsiniz. Şöyle, evet, bunu tekrar edeyim ben biraz daha büyütüp sizlere bir kez daha göstereceğim.
Evet, ben motifimi sıralarını devam ettirdim ve bu şekilde büyük bir kare elde ettim. Dediğim gibi bunları böyle tek tek yapıp küçük küçük de yapabilirsiniz motifi ekleme ya da devam ederek, sürekli devam ederek tek bir kare motifle yapabilirsiniz. Baştan sona anlattığım yatak örtü modellerim için ya da daha önceki anlattığım kare motif modellerim için videomun sonundaki oynatma listeme lütfen göz atın. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Abone olup desteklerseniz çok çok memnun olurum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.